Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu Yenilikte Ben de Varım kampanyası başlattı. Kampanya kapsamında katılımcılar isimlerine özel olarak hazırlanan sertifikaları sosyal medyadan paylaşmaya başladı. Yenilikte ben de varım diyenlerin sayısı kısa sürede yüz binleri aştı.
Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu Gemlik İnşaat Başlangıç Töreni öncesinde sosyal medyadan bir kampanya başlattı. Kampanya kısa sürede büyük ilgi gördü. Türkiye'nin heyecanla beklediği yerli otomobilin Bursa Gemlik'te kurulacak olan fabrika inşaatı açılışı için geri sayım başladı. Açılış öncesi bütün hazırlıklar tamamlanırken Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu sosyal medyadan bir kampanya başlattı. Kampanya katılımcılara isimleri ve altında "Yenilikte ben de varım" etiketli bir sertifika ve iki farklı fotoğrafı indirerek sosyal medya hesaplarından paylaşma imkanı sağlıyor. Kampanya kısa sürede yoğun ilgi gördü. Öyle ki "Yenilikte ben de varım" diyenlerin sayısı kısa sürede yüz binleri aştı. Peki yeniliğe yolculuk yapmak isteyenler ne yapmalı? İlk etapta yeniliktebendevarim.com adresine girilmesi gerekiyor. Sayfa fotoğraf oluşturmak isteyen kişiden ad ve soyad bilgileri istiyor. Bilgiler girildikten sonra hazırlanan görseller kişinin beğenisine sunuluyor. Onay butonunu işaretleyenler diledikleri takdirde hemen altında bulunan sosyal medya paylaşım adresleri üzerinden paylaşımlarını gerçekleştirebiliyorlar. Kampanya kapsamında toplanacak olan isimler Gemlik'teki üretim merkezinde bir kapsül içinde saklanarak tarihe bir iz olarak bırakılacak. Öte yandan Türkiye'nin Otomobili Girişimi Grubu tarafından Gemlik'te kurulacak fabrikanın alanında çalışmalar yoğun şekilde devam ediyor. Türkiye'nin heyecanla beklediği TOGG, Gemlik İnşaat başlangıç töreni öncesinde Gemlik'te bulunan arazi drone'la havadan görüntülendi. Fabrikanın kurulacağı yerde yol ve tören alanının kurulumu çalışmalarının hummalı şekilde sürdüğü görüldü.